Yok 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 yok. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bakayım bir dakika. Tamam, silerim şimdi elini, tamam.
Tamam anne, çok fazla burası.
Evet, çünkü kramponlara giydin o yüzden. Tırman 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 tırman. Git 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 git. Bakalım çıkabilecek misin? Efecan, sen de gidecek mi? Sen de güzelce tırman bakalım. <laughs>
Arkadaşlar ben bir şey çıktım. Ben bir önceden çıktım ya.
Evet, daha öncesinden çıkmıştın ama şimdi ayakkabılarından dolayı çıkamıyorsun. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Efecan, senin de ayakkabıların kayıyor, o yüzden çıkamıyorsun. Ayakkabıların kayıyor ya, çıkamıyorsun.
Evet, çıkıyor ben de. Ben çıkarım.
Aferin. <laughs> Az kaldı. Hadi Efecan, hadi Erencan. Eren geri geldi sen. Efecan da yukarıya kadar çıkabildi şu anda. Baksana yukarıda şu an. <laughs> Sen de çıkabilirsin. Tamam. Çıkmayı dene bir daha. Aferin sana. Evet, Erencan ayakkabılarını çıkardı arkadaşlar. Şimdi çorapla beraber yukarıya çıkacak. Bakalım çorapla çıkabilecek misin Eren? <laughs> Bayağı mı kayıyor? Bir daha dene bakayım.
Abi benim bir yerim var.
Erencan çorabını da çıkarıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar, çoraplarını çıkarıyor. Efecan da geldi, tosladı abisine.
Aa, üstüm düşüreceğim. Ayakkabım çamurlu.
<laughs> Koy ayakkabıların içine koy bakayım. Ama diğerini de çıkarman lazım. Çıkar bakalım.
Abi.
<laughs>
Abi ben
Geldi abi Efe. Eren neredesin? <laughs> Dur, Efe de geliyor, Efe de geliyor. Gel. Geliyor Efecan.
<laughs> Ay, diğer tarafa bakalım. Diğerine bak Efecan, yeşil olana. Bu buradan bak, yeşil olan burada. Tamam, bu kuru bak. Bunda kayabilirsiniz. Bir de kahverengiye bakalım mı? Koş bakayım Erencan. Burası da mı ıslak? O zaman ne yapıyoruz? Sadece yeşilden kayıyoruz. Bak merdivenlerden çıkın, orası da ıslak. Efe, Efe orası da ıslak. Islak ora. Kalk, ıslak. Bir şey olmaz evet ama hasta olursun. Zaten hepimiz hastayız. Bu arada Efecan bana bir bak bakayım. Efe, Efe bir bak anneye. Bir dakika anneye bir bak bakayım. Arkadaşlar Efecan'ın saçlarına bir bakar mısınız ya? Değil mi Efe? Gel buraya gel. Eren'in de saçlarının önünü birazcık kısalttık değil mi Erencan? <laughs> Dur bir de kardeşin gelsin. Efecan saçlarını kim kesti senin?
Sen.
<laughs> Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar Efecan'ın saçları ya? Hoppala. Hadi koşun bakalım. 5'e kadar sayıyorum. Önce kim çıkacak kaydırağa ama merdivenlerden. Efecan dur mızık. Tamam sen de buradan çık. Efecan mızıkçılık yaptı. Çık bakalım. Fırla Erencan, çıkabiliyor musun bakalım. Az önce çıkamadık büyük kaydıraktan. Ayaklarımız biraz üşüdüğü için tekrar ayakkabılarımızı giydik. Efe orası pis pis. Efecan pis orası. Efe gel buraya gel. Oraya yapmışlar değil mi Eren? Ne yapmışlar oraya? <laughs> Evet. Lütfen arkadaşlar parklarımızı temiz kullanalım. Çöplerimizi parka atmayalım. Parkta kusmayalım değil mi Eren? Niye bu? Evet, bu çocuklar neden böyle?
Anne yoksa
Ben onu geçtim. Biz oynayamıyorsunuz baksana. Orada oynayamıyoruz. Diğer kaydırağın olduğu alt kısımda da kusmuk var. Iy, arkadaşlar bu park neden böyle olmuş ya? Efe neredesin? Efe Can yok. Efe buraya mı çıktın sen? Evet. Efecan bak abla kayacak. Çıkıyorsan çık, kayıyorsan kay aşağıya. Tamam bak bir dakika abla kayacak şimdi, tamam mı? Tamam sen de kayacaksın. Bekle abla kaysın. Bak bekle, kayıyor abla. Şimdi çıkabilirsiniz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.